Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak elle çim ekimi nasıl yapılır bu konu hakkında konuşacağız. Bahçenize çim ekimi yapmadan önce kullanacağınız tohuma karar vermeniz gerekmektedir. Peki çim tohumu seçiminde dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? İklim. Yaşadığınız bölgenin iklimi, çim tohumu seçiminde en önemli faktörlerden biridir. Sıcak, soğuk, ılıman veya kurak bir iklimde yaşıyorsanız, buna uygun tohumlar seçmeniz gerekir. Güneş ışığı. Çiminizin ne kadar güneş ışığı alacağını da göz önünde bulundurmanız gerekir. Bazı çim türleri gölgeye toleranslıyken bazı türler direkt gün ışığına ihtiyaç duyar. Toprak. Toprağınızın türü de çim tohumu seçiminde önemli bir faktördür. Toprağınız kumlu, killi olabilir. Kumlu topraklar su tutmakta zorlanır, bu nedenle kuraklığa dayanıklı çim türleri seçmeniz gerekir. Killi topraklar ise çok fazla su tutabilir ve bu da kök çürümesine neden olabilir. Bu nedenle killi topraklarda iyi direne olan çim türleri seçmeniz gerekir. Kullanım amacı. Çiminizin nasıl kullanılacağını da düşünmeniz gerekir. Sık sık kullanılacak bir çim alanınız varsa, dayanıklı ve yıpranmaya karşı dirençli bir çim türü seçmeniz gerekir. Daha az kullanılan bir alanınız varsa, daha az bakım gerektiren bir çim türü seçebilirsiniz. Tohum karışımı. Tek bir çim türü yerine bir tohum karışımı seçmeyi de düşünebilirsiniz. Tohum karışımları, farklı çim türlerinin bir araya getirilmesiyle oluşur ve bu da daha çeşitli ve dayanıklı bir çim oluşturmanızı sağlar. Dikkat edilmesi gereken diğer noktalar. Tohumların taze ve sertifikalı olduğundan emin olun. Tohumların çimlenme oranını kontrol edin. Tohumların yabancı ot tohumu içermediğinden emin olun. Çim tohumu ne zaman ekilir? Çim tohumu, kıyı bölgelerde Şubat ayı ve Mayıs'ın ilk yarısında, iç bölgelerde ise Mart'ın ilk yarısı ve Mayıs ayları arasında ekilir. Çim tohumları için en düşük sıcaklık bir beş derece arasıdır. Fakat bu sıcaklıklarda çimlenme süresi çok uzundur. Çimlenme için gerekli olan ortalama sıcaklık on beş yirmi derecedir. Çim tohumu ekimi bu sıcaklıklarda yapılırsa çimlenme hızlanır ve daha kısa sürede yeşerir. Çim tohumu ekim aşamaları nelerdir? Toprak hazırlığı. Toprağı temizleyin, ekim yapmadan önce toprağı taşlardan, yabani otlardan ve diğer kalıntılardan arındırın. Toprağı havalandırın, toprağı bir çapa veya tırmık kullanarak havalandırın. Köklerin gelişmesi için gerekli oksijen ve besin maddelerini almasını sağlar. Toprağı düzleştirin, toprağı bir tırmık kullanarak düzeltin ve düz bir zemin oluşturun. Bu tohumların eşit şekilde dağılmasını ve çimlerin düzgün büyümesini sağlar. Tohum ekimi. İkliminize ve kullanım amacınıza uygun çim tohumu seçin. Güneş alan veya gölge alan bölgeler için farklı tohum türleri mevcuttur. Tohum miktarını ayarlayın, metrekare başına kırk elli gram tohum ekmeniz önerilir. Tohumları ekin, tohumları elle veya bir tohum ekme makinesiyle ekin. Tohumları eşit şekilde dağıtmaya özen gösterin.
Tohumları kapatın, tohumların üzerini ince bir toprak tabakasıyla kapatın. Bu tohumların kurumasını ve kuşlar tarafından yenmesini engeller. Sulama. Toprağı nemli tutun, tohumların çimlenmesi ve büyümesi için toprağı sürekli nemli tutmanız gerekir. Düzenli sulayın, özellikle ilk birkaç hafta boyunca her gün sabah veya akşam sulama yapmanız önerilir. Sulama miktarını ayarlayın, toprağı aşırı sulamadan kaçının. Sulama yaparken toprağın nemli olduğunu kontrol edin. Bakım. Yabani otları temizleyin, yabani otlar çimlerin büyümesini engeller. Düzenli olarak yabani otları temizleyin. Çimleri biçin, çimler sekiz on santimetre yüksekliğe ulaştığında ilk biçme işlemini yapabilirsiniz. Daha sonra çimleri düzenli olarak biçmeniz gerekir. Dikkat edilmesi gereken diğer noktalar. Ekim için en uygun mevsim ilkbahar veya sonbahardır. Ekimden önce hava durumunu kontrol edin. Yağmurlu veya çok sıcak havalarda ekim yapmaktan kaçının. Gelin hep beraber bu ekim aşamalarını biraz daha detaylı inceleyelim. Çim tohumu köklerinin iyi gelişmesi ve suyun toprakta kalabilmesi için toprağın yirmi kırk santimetre derinliğe kadar işlenmesi gerekir. Zayıf kumlu toprağa beş santimetre kalınlığında organik madde ilave edilerek üstteki on beş yirmi santimetrelik katmanla karıştırılır. Bu toprağın su kapasitesini arttırır. Ağır kirli topraklara yüzde yetmiş kum, yüzde otuz organik madde içeren beş santimetre kalınlığındaki karışım ilave edilerek üstteki on beş yirmi santimetrelik tabakaya karıştırılır. Bu toprağın çok fazla sertleşmesini önler. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli husus toprak işlemede kullanılan gübrenin yabancı ot tohumu içermemesidir. Kaba ve ince tesviye yapılmış olan toprak silindirlenerek sıkıştırılır ve tohum ekimine hazır hale getirilir. Tesviye işleminin büyük bir hassasiyetle yapılması gerekmektedir. Alanda kalan tepe ve çukurlar tohumlar çimlendikten sonra düzeltilemeyeceği için sorun teşkil eder. Bu nedenle toprak tesviyesi aşamasında önlem almak gerekir. Kime hazırlanmış toprak tabakasının üzerine metrekareye kırk elli gram tohum gelecek şekilde elle serpilir. Elle tohum ekim yöntemi büyük alanlarda fazla zaman ve iş gücü kaybına yol açacağından büyük alanlarda hidroseeding yöntemi de uygulanmaktadır. Büyük alanların çimlendirilmesinde Optimum Peyzaj firması olarak bizim de sıklıkla kullandığımız bu hidroseeding yönteminde tohum ve bağlayıcılar bir makine tankı içerisinde karıştırılarak toprağa püskürtülür ve çim tohumunun cinsine göre çimin filizlenmesi beklenir. Bu yöntemde kapak toprağı ve silindirleme gibi işlemlere gerek yoktur. Büyük bir alana ekim yapmak isterseniz ve hidroseeding yöntemi hakkında detaylı bilgiye ulaşmak isterseniz kanalımızda bulunan hidroseeding videomuza da göz atabilirsiniz. Gelelim elle tohum ekimine. Çim tohumlarının homojen dağılım göstermesi için alanın yarısına enlemesine, diğer yarısına ise boylamasına tohum ekilir. Çim tohumlarının üstü iki santimetre kalınlığında torf ile kaplanır. Kapak toprağı olarak kullanılan torfun tuzlu olmaması ve bitki besin maddeleri içermesi önem taşır. Toprak yüzeyi silindirlendikten sonra sulama işlemine geçilir. Ekim yapıldıktan sonra toprağın üst tabakası iki üç hafta nemli kalmalıdır.
Sulama düzenli bir şekilde yapılmalı, sağlıklı bir sulama için güneşin etkili olmadığı sabah erken ve akşam geç saatler tercih edilmelidir. Çim bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.